Merhaba arkadaşlar, ben Forseti. Football Manager iki bin yirmi dörtte yeni bir test videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda bir önceki videomuzda yaptığımız en başarılı forvet rolü de rolü testinde en başarılı çıkan yaratıcı forvet rolü için en değerli özellikleri test ettik. Onların sonuçlarını sizlerle paylaşacağım bu videomuzda. Şimdi bu testimizi yaparken yine Senegal'deki test ligimizi ve oradaki on tane takımımızı kullanıyorum. Buradaki takımlarımızdaki oyuncular yine aynı şekilde herhangi bir farklılıkları yok. Bütün oyuncular birbirleriyle aynı yaş, kilo, boy, doğum tarihine sahipler, aynı ülke vatandaşlar, hepsi Senegalliler. Yine bütün takımların antrenman tesisleri, antrenörleri birbirleriyle aynı, teknik direktörleri aynı, herhangi bir oyuncularda farklılıklar yok. Bütün on takımın onu da aynı taktikle oynadı. Bu kez tüm takımlar aynı taktik dizilişle, aynı oyuncu rolleriyle, hiçbirisinde herhangi bir farklılık da yok. Bütün oyuncular da birbirleriyle aynı. Sadece her takımın kadrosunda iki tane forvetimiz var. Bu forvetlerde sadece bir tane özelliği, her takım için bir özelliği arttırdım. Buradaki takımdaki iki forvetin ikisinde de hızlanma yeteneği yirmi mesela. İşte diğerlerinde daha farklı özellikleri arttırdım. Bunları da neye göre belirledim? Burada yaratıcı forvet rolü için en önemli özellikler işte bu yeşille gösterilen sekiz tane özellik var. Bitiricilik, dribbling, ilk kontrol, teknik, soğukkanlılık, topsuz alan, hızlanma. Bu sekiz tane özellik var. Ee, yaratıcı forvet için oyunun bize söylediği bu roldeki en önemli sekiz özellik. Bunları on özelliğe tamamlamak için de oyunun database'inde bir forvet rolünü en çok etkileyen, pardon sekiz değil yedi özellik var. yedi özellik. Bu forvet rolünü en çok etkileyen özelliklere, mevcut yeteneğini en çok etkileyen özelliklere baktım. Bunlar içinden de, bunlar da açıkçası altı tane, bu yedi özellik haricinde altı tane daha özellik, işte kafa vuruşu, zıplama, güç, hız, çeviklik özellikleri vardı.
Bunlardan da açıkçası ben hızı ve kafa vuruşunu aldım. Bunlar da kendi oyun içi deneyimlerimden kaynaklanıyor. Bu özelliklerin de önemli olduğunu düşündüğüm için oyuna göre yaratıcı forvet rolü için en önemli yedi özellikten ikisi değil, daha doğrusu üçü değil bunlar ama bir de çevikliği aldım. Bunlar değil ama sonuçta bunlar da benim kendi oyun içi deneyimlerime göre bunların da önemli olduğunu düşündüm ve üç tane takımımıza da hız, çeviklik ve kafa vuruşunu ekledim. Hatta kafa vuruşu rolü e, yaratıcı forvet için kafa vuruşu özelliği ikincil özellikli, ikincil öneme sahip özelliklerden bir tanesi bile değil aslına bakarsanız. En önemli özellikler bu yeşille gösterilenler. İkincil önemli özellikler sarıyla gösterilenler ama kafa vuruşu onlardan da değil. Ama yine de <laughs> açıkçası ben onu almak istedim. Çünkü iki bin F M yirmi dörtte bu rol, bu özelliğin önemli olduğunu düşünüyorum. O nedenle de alayım dedim, yani sorun olmaz. Çok başarısız olsaydı kafa vuruşu en başarısız özellik olsaydı bu testte kafa vuruşunu çıkarıp yeniden başka bir özelliği ekleyip yeniden yapacaktım. Ama son sırala, son sırada yer almayınca görüşümün doğru olduğunu düşünüp kafa vuruşunu çıkarmadım testten. O yüzden yeniden yapmaya gerek duymadım. Evet, on tane özelliğimizi bu şekilde belirlediğimi söyledim. Şimdi bunlardan nasıl sonuçlar aldığımızı bakalım. Bu arada hangi taktikle oynadığımı göstereyim. Şuraya şöyle geçelim. Oyun sistemi olarak Gegenpress'i seçtim. Bu oyundaki en başarılı olduğunu gördüğümüz sistemdi. Burada da standart oyunun verdiği bize Gegenpress'teki diziliş ve roller. Şuradaki on tane kaleci dahil işte on tane role dokunmadım. Sadece buradaki forvet rolünü çalışkan forvetten yaratıcı forvete çevirdim ve tek değişiklik bu. Taktikteki diğer şeylerde değişiklik yok. Talimatlarda değişiklik yapmadım. Yaratıcı forvette de buradaki talimatlarında yine değişiklik yapmadım. Standart yaratıcı forvet hücum rolünü kullandım. Hangileri hangi özellikler başarılı oldu, hangileri başarısız oldu kısmına geçersek onları da yine oyunda ekranda muhtemelen şuraya bir tablo olarak dökerim sizin için de. Sizin de görebileceğiniz, tamamını görebileceğiniz bir şekilde. Yine hepsini tek bir seferde göstereceğim.
Takım başarısına göre ben bunları sıraladım ve en başarılı e, takım hızlanma özelliği yirmi olan forvetlerimin oynadığı takım oldu. Sezonda ortalama yirmi sekiz nokta üç puan almışlar ve takım olarak da en fazla golü bu takım attı. otuz altı nokta iki gol attı. İkinci de hız özelliği yirmi olan forvetlerin oynadığı takım oldu. Burada bazı özelliklerin olduğu takımlar birbirlerinden çok ayrılmadı açıkçası. Baktığınız zaman işte yirmi sekiz nokta üç hızlanma, yirmi yedi nokta sekiz hız, işte yirmi altı nokta altı soğukkanlılık, yirmi altı nokta üç dribbling, yirmi altı nokta bir kafa vuruşu ve teknikte yirmi beş nokta bir. Bu altı tanesi eh, yakın, başarılı denebilir. Aynı zamanda altıncı sırada olan takım tekniğin forvetleri en fazla gol katkısını verdi on iki nokta altı ile. Şimdi bu öz-, istatistiklere biraz değinelim. Bu istatistikler bize ne anlatıyor? İstatistikler bu şekilde, evet. Ee, ama bir taraftan da bunların anlattığı <laughs> bazı şeyler var. Niye böyle oluyor? Niye bunlar bu şekilde oldu? Bekledi-, beklediğim gibi mi? Beklemediğim gibi mi? Biraz bunlardan bahsedeyim. Ee, açıkçası beklediğim gibi olanlar var ama beklemediğim gibi sonuçlananlar da olmadı değil. Bunlardan en çok mesela derim kafa vuruşu bu rol için en önemli özelliklerden bir tanesi değildi. Ama başarılı oldu. Ama beklediğim gibi başarılı olmadı. Neden? Çünkü kafa vuruşuna sahip olan forvetler e, takımlarını başarılı kılsalar da sezonda orta, toplamda beş nokta altı gol. İki tane, her takımda dediğim gibi iki forvet oyuncusu var. İki forvet oyuncusu bir sezonda ortalama beş nokta altı gol atmışlar. iki nokta yedi asist. Aslında gol katkısı çok yüksek değil. En düşüklerden bir tanesi olmuş. Ama takımlarını başarıya sürüklemişler. Belli oranda en azından orta seviyede beşinci sıraya kadar çıkarabilmişler. Ben bu tak-, bu oyuncuların oynadığı takımın buralarda beş altıncı sıralarda olmasını bekliyordum. Ama golleri daha fazla atıp kendi başarılarıyla <laughs> birlikte takımlarının yukarıda olmasını bekliyordum. Öyle olmadı ilginç bir şekilde. Bu takımın burada, burada paylaştığım istatistiklerde almamışım sanırım. Bu takımın yediği gol sayısı diğerlerinden az. Evet, yani bunun da sebebi sanırım yan toplarda falan bu forvet oyuncusu, kafa vuruşlarındaki başarılı forvet <laughs> oyuncumuz sanırım şeylerde daha başarılı. Yan toplarda, şunda bunda işte savunmaya destek vermekte. Çünkü bu istatistiklere buraya almadığım için şu anda göremiyorsunuz ama Bu takım en az gol yiyen takım oldu. Bunu da söyleyeyim ortalamasını. Sezonda ortalama yirmi altı nokta beş gol yemişler. Diğer takımlar genelde otuz gol ila otuz iki gol arasında falan gol yiyorlar. yirmi altı nokta beş ile en az gol yiyerek bu takım diğerlerinden ayrıldı ve biraz daha yukarı çıkmasını sağladı. Bu ilginç bir farklılık oldu diğer. Benim beklediğim farklılık bu değildi dediğim gibi. Bireysel olarak en başarılı olan bence yine hızlanma özellikli forvetler oldu. En çok gol atan değil belki ikinci sırada ama en çok asist yapan ve toplamda en fazla gole katkı yapan oyuncular hızlanma özellikli forvetler oldu. Bu forvetlerin ikinci sırada yine hızlar, hız özelliği yirmi olan forvetimizde dört nokta beş asistle en fazla asist yapan ikinci özellik oldu. Bu iki özellik dışındakiler gördüğünüz gibi hep iki nokta iki ile iki nokta dokuz arası, hep birbirlerine çok yakın sayıda asist yapmışlar. Ama hız hızlanma özelliği yüksek olan iki tane forvet diğerlerinden daha fazla takımın gollerine etki etmişler. Zaten bu iki forvetin oynadığı takımlarda en çok gol atan iki tane e, takım oldu. Bunların sebebi de e, bu özellikli işte hız, hızlanma, sonra da en fazla golü, takım golünü atanlar dribbling. Bunun sebebi çok net aslında. Bu oyuncular topu alıp e, daha fazla rakiplerini geçip ve pas verme, işte diğerlerine pozisyon hazırlama konusunda daha iyiler. Yani topu aldı, driblingle, driblingi yüksekse işte geçti ya da hızı yüksekse geçti, hızlanması yüksekse geçti ve golünü attı, golünü attırdı ya da kendisi golünü attı. E, takımın gol atmasına bu özelliği yüksek olan oyuncular daha fazla katkı yaptılar. E, en çok golü atan üç rolümüz, üç özelliğimiz diyelim. Takım değil de bireysel olarak. Teknik on iki nokta altı, hızlanma on bir nokta altı, soğukkanlılık on bir nokta üç. Ben bunlar için de ilk sırayı soğukkanlılığın almasını bekliyordum açıkçası. Tüm hepsinin içinde orada bir benim beklediğimden de farklı bir sonuç çıktı. Soğukkanlılık özelliği üçüncü sırayı aldı. Neden onu bekliyordum? Soğukkanlılık aslında bir forvetin e, gol pozisyonuna girdiğinde o pozisyonu gole çevirmesini en çok etkileyen po- e, özellik. Soğukkanlılık özelliği. Bu genelde biraz yanlış bilinen bir şeydir. Yani bilen insanlar illaki vardır ama birçok insan bitiricilik özelliğini daha çok bunu düşünür. Yani bitiricilik özelliği yüksekse bir forvetin işte gol pozisyonuna girdiğinde o pozisyonu bitirmesini, bitirme konusunda daha başarılı olmasını bekler. Ama bunu aslında en çok etkileyen şey soğukkanlılıktır. En çok etkileyen özellik soğukkanlılıktır. Pozisyona girdi. Soğukkanlılığı yüksekse bir oyuncu o pozisyonda hata yapma ihtimali daha düşüktür. Bitiriciliğin yüksek olan oyuncudan daha başarılı bitirir. O yüzden de ben açıkçası doğrusunu söylemek gerekirse soğukkanlılığı yüksek olan forvetlerin en fazla gol katkısı vermesini bekliyordum ama üçüncü sırayı aldılar. Bunun da sebebi iki tane iki tane forvete geçildiler. Bunun da temel sebebi hızlanma ve tekniğe geçildiler. Şimdi bunların ikisinin ayrı ayrı sebepleri var. Hızlanma özelliği yüksek olan oyuncular, nasıl anlatayım? Birebir kaleciyle karşı karşıya kaldıkları pozisyonlarda soğukkanlılığı yüksek oyuncular kadar başarılı olamayabilirler. Ama hızlanma yüksekse bir oyuncuda, özellikle karambollerde ya da yan toplarda, gelen yan toplarda işte savunmacısından kendisini marke eden oyuncudan daha çabuk kurtulup tek vuruşla golü atma şansı daha yüksek olabilir. Kaleciyi direkt nasıl anlatsam, kaleciyi ters pozisyonda bırakma şansı daha yüksek. İşte bir anda kurtuldu, orta geldi, ön direğe koştu ya da arka direğe koştu. Oradan daha net, daha boş pozisyonlarda, daha boş pozisyonlar bulup gol atma ihtimali daha yüksek oluyor hızlanma pozisyonu. Hızlanma özelliği yüksek olan oyuncular. Bu yüzden de birebirler, birebir kaleciyle karşı karşıya kalınan pozisyonlarda soğukkanlılığı yüksek olan oyuncu daha çok gol atabiliyor olsa da hızlanması yüksek olan oyuncu daha fazla gol pozisyonuna girip bunlardan ve daha uygun pozisyonlara girip bunlardan gol bulma şansı daha yüksek oluyor. Bu yüzden de çok az farkla da olsa daha fazla gol atabildi. Ama asıl tekniği yüksek olan oyuncular daha fazla gol attı. on iki nokta altı ile takımlarını başarıya sürükleyememiş olsalar da. Bunun da temel sebebi teknik için şöyle bir durum var. Biliniyor mu bilmiyorum ama teknik, bu teknik taraftaki bütün özelliklerin Değerini arttıran ya da azaltan bir özelliktir teknik. Yani sizin bitiriciliği yirmi olan bir forvetiniz var ama tekniği on ya da tekniği beş. Tekniği beş çok saçma olur da bitiriciliği yirmi iken tekniği on diyelim. Mesela bizim testimizdeki gibi. Bitiriciliği yirmi, tekniği beş ya da driblingi yirmi, tekniği on. İşte ilk kontrolü on sekiz, tekniği on. Bu özellikler ya da fark etmez, hani pas olur, burada hmm, orta yapma olur, hatta uzaktan şut olur. Bu özelliklerin hepsini teknik çarpan olarak etkiler. Bu ne kadar yüksekse diğerleri değerlerinden o kadar yüksekmiş gibi davranırlar. on olan bitiricilik, teknik yirmi ise işte on iki giymiş gibi davranır. Ya da dribbling ya da ilk kontrol fark etmez. Bizim teknik tekniği yirmi olan oyuncumuz, tekniği yirmi olan oyuncumuz diğer bütün özelliklerinin, bu taraftaki bütün özelliklerin değerinden daha yüksekmiş gibi davranmasını sağlar. O nedenle de teknikteki bu başarısı işte hem dribbling hem ilk kontrol hem bitiricilik özelliklerinin yükselmesine sebep olur. Bu adamın da bu nedenle gol atma ihtimali diğerlerine göre daha yüksek olabiliyor. Sanırım da bu biraz e, etkiledi ve teknik özelliği yüksek olan bu arkadaşımız sezonu on iki nokta altı gol ortalamasıyla tamamlamış sezonlarımızı. Bitiricilik özelliği yüksek olan forvetimiz en çok gol atan dördüncü forvet oldu. dokuz nokta beş ile ama takımı en başarılı yedinci takım olabildi. Şimdi bitiricilik yüksek demek illaki çok başarılı şekilde dediğim gibi gol pozisyonlarını tamamlayacaklar değiller. Burada şimdi bu sezon başarı bir sezon sonu açayım. Bir tane sezon sonu istatistiği göstereceğim. Gol beklentisine göre e, takımların gol atmaları, gol atma istatistikleri. Buradaki e, takımlarımızdan işte test beş takımı soğukkanlılığı yüksek olan takım, işte test üç takımı kafa vuruşu özelliği yüksek olan takım, bu test dokuz hızlanması yüksek olan takım. Bunlar bu üçü e, gol beklentisinde ne göre attıkları gol sayısı çok çok yüksek.
Test sekiz, iki, on bu üç takım yine yüksek ama orta seviye başarı kazanmışlar. Bunlar da hız, ilk kontrol ve driblingi yüksek olan forvetlere sahipler. En başarısız olanlarsa çeviklik, teknik, bu bitiricilik ve topsuz alan. Topsuz alanı yüksek olan, bitiriciliği yüksek olan forvetlerimiz ve hatta teknik ve çeviklik. Bu dördü en başarısız olmuşlar. Ee, gol pozisyonlarını bitirmek konusunda. Bunun sebeplerinin başında çeviklik ve şu çeviklik ve topsuz alana sahip olan oyuncular asla gol pozisyonuna girmek konusunda başarılı rollerdir. Topsuz alanı yüksek olan oyuncu daha fazla boş alanlara koşu yaptığı için top alma konusunda, pozisyona girme konusunda başarılı. Daha fazla şut şansı bulabiliyor o yüzden. Ama bunları bitirmek konusunda herhangi bir üstün özelliği yoksa, işte soğukkanlılığı düşük değilse, ee, neyi, bitiriciliği yüksek değilse, soğukkanlılığı yüksek değilse, ee, ne bileyim kafa vuruşları yüksek değilse bunları bitirmek konusunda çok da başarılı olamayabiliyor. Bu nedenle çok pozisyona giriyor ama az gol. Aynı şekilde çeviklik. Çeviklik de yine bir forvetin gol pozisyonuna girmesini, girme sayısını arttırır ama pozisyonları bitirmesine herhangi bir katkı sağlamaz. O nedenle de genel sezonların çoğunluğunda bu iki role sahip forvetler düşük X G ile oynuyorlar. Burada ilginç olabilecek bu ikisi var aslan. Birisi teknik, birisi bitiricilik rolüne sahip takımların X G'lerine göre attıkları goller düşük kalmış. Burada bitiriciliği yüksek forvetlerin aslında daha fazla gol atmasını bekliyoruz ama atamıyorlar. <laughs> Sezonların çoğunda da böyleydi sanırım. Mesela şu sezonu açalım. Diğer özellikli e, takımlar daha farklı sonuçlar aldılar bu istatistikte ama daha yukarı çıkanlar, daha e, başarılı olanlar, daha başarısız olanlar oldu. Ama bitiriciliği yüksek forvetlerin oynadığı takımların mesela burada da X G'sine yakın sonuç almışlar. Yine çok yukarıda değiller, çok aşağıda değiller ama orta sıralardalar. Yine kafa vuruşunu, kafa vuruşu yüksek olan takım başarılı olmuş. Yine soğukkanlılığı yüksek olan takım başarılı olmuş ya da işte hızı yüksek olan takım bu kez başarılı olmuş. Ama işte çeviklik, e, topsuz alan mesela bunlar yine X G'sine göre başarısız kalmışlar. Bu genel olarak sezonlarda da hep böyle oluyor. Bunlar başarılı, çok pozisyona girseler de az gol. Girdiklerinden daha pozisyona girdiklerinden daha az gol atıyorlar. Çünkü golle çevirme kısmında onları yukarıda tutacak herhangi bir özellikleri yok. Ama burada ilginç olan dediğim gibi bitiriciliği yüksek olan forvetlerin oynadığı takımların da e, gol pozisyonlarını bitirme konusunda hiçbir zaman yukarıda bitirdikleri bir sezon olmadı. Hep böyle buralarda orta veya ortanın altı ya da en sonlarda falan yer aldılar. O ilginçti zaten, gol sayılarında da bitiriciliği yüksek forvetler o kadar başarılı olamadı. En az asist yapan ikinci forvet de oldular aynı zamanda. Bu da oyuncuların karakteristiğiyle alakalı. Hem soğukkanlılığı yüksek hem bitiriciliği yüksek olan forvetler pas vermek yerine şut atmak konusunda daha istekli oluyorlar genel itibariyle. Oyuncular işte ne bileyim tekniği yüksek bir oyuncu ya da işte hız, hızlanma, dribbling, çeviklik, topsuz alan, ilk kontrol, bu diğer bütün özellikler, kafa vuruşu, soğukkanlılık ve bitiricilik harici diğer yedi tane özellik oyuncuların pozisyona girmesini kolaylaştıran yedi özellik. üç tanesi oyuncuların gol bulmasını, girdikleri pozisyonlardan gol bulmasını kolaylaştıran özellikler. Bu da oyuncuların karakteristiğine yansıyor genel itibariyle ve soğukkanlılık ve bitiricilik rollerine sahip bu arkadaşlar en az e, soğukkanlılık ve bitiriciliğe sahip olan bu arkadaşlar en az golleri atmışlar. Hatta en az asistleri yapmışlar. Daha çok şut atmayı tercih etmişler. <laughs> Bu da ilginç bir istatistik diye düşünüyorum. Onun dışında ben açıkçası burada beklediğimi buldum mu? Evet ama ee, şöyle bir forvetimize tanesini açayım. Şimdi yaratıcı forvetin en önemli özelliklerini bir daha gözümüzün önüne getirelim böylece.
Burada hiç olmayan kafa vuruşu özelliği, burada az önemli gibi görünen hız özelliği aslında buradaki topsuz alan ya da dribbling ya da ilk kontrol özellikleri kadar en az, hatta onların bir kısmında mesela bence hız özelliği topsuz alandan net olarak daha başarılı olmuş ya da ilk kontrolden çok daha başarılı olmuş. Hatta kafa vuruşu da bu iki özellikten daha başarılı. Bitiricilikten de daha başarılı olmuşlar. Yani şuradaki yeşille işaretlenen birçok özellikten hız ve kafa vuruşu daha başarılı olmuş. Yani oyun bize neden bunlar bu rol için bu özellikler daha önemli diyor bilmiyorum. Ya da kafa vuruşu niye bu rol için önemli değil diyor. Onu da bilmiyorum. Ha tamam, yaratıcı forvetin tanımında evet kafa vuruşu yok. Ama oyun içinde bu oyuncunun sonuçta en ileride oynattığınız forvetiniz bu sizin. Ve kafa vuruşu yapması gerekiyor. Ya da işte topu aldı, hızlı bir şekilde topu ileriye taşıması gerekiyor. Bunlar bu oyuncunun oyun içinde başarısını çok etkileyen özellikler ve bunlar sanki o kadar da önemli değilmiş gibi görünüyor buradaki şeylerden. Ee, oyuncunun mevcut yetenek, oyuncu raporlarına da size gözlemciniz ya da antrenörünüz size bu özellikler yüksek olsa bile diğer şu yeşille gösterilen özellikler düşükse oyuncularınızı gözlemlemekle görevli olan antrenörünüz ya da işte sizdeki oyuncuları gözlemleyen, onlarla ilgili rapor veren antrenörünüzün vereceği yıldızlar ya da dışarıdan izlettiğiniz oyunculara verilecek gözlemcinin vereceği yıldızları bu özellikler şunlara göre daha az etkiliyor. Ama aslen bu özellikler onların birçoğundan daha fazla etkili. Zaten genelde de hız, hızlanma bu oyunda en fazla etkili olduğunu gördüğümüz iki tane özellikti. Fiziksel özellikti ama toplamda da tüm özellikler içinde de bu iki özellik bir forvet için en önemli iki özellik. Bu testin de bence net olarak gösterdiği şey bu diye düşünüyorum. Çabukluk yani işte daha hızlı olmak. Ee, özellikle de rakip e, savunmalarından kurtulabilmek adına daha en önemli özellikler bunlar.
Birçok kişi daha çok forvet seçerken bitiriciliğine bakar. İşte bir kısım soğukkanlılığına bakar, ben gibi. Bir kısım tekniğine bakar, işte bununla ya da kafa vuruşuna bakanlar vardır eminim. Ama bunların içinde bence en önemli, en önemli, en önemli iki özellik bunlar. Ve gol pozisyonlarını bitirebilmek için de şu ikisi diye düşünüyorum bu e, testimizden çıkan sonuç olarak. Gol pozisyonuna girebilmek için bu ikisi, gol pozisyonunu bitirebilmek için bu ikisi. Benim bu testle ilgili bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir testte tekrar görüşeceğiz. Bu arada sizin de hani şu bu testlerle ilgili öneriniz olursa şöyle bir şey yapalım ya da işte şu istatistikleri de göster ya da işte başka bir yöntem izleyelim falan gibi bir öneriniz olursa onları da yazarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.